Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Ben Öykü. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bu bölümü çekebilmek için aslında çok çok heyecanlıydım. Çünkü çok zor bir ay geçirdik. Gerçekten Kasım ayı nasıl başladı, nasıl bitiyor şu an, bitecek neredeyse. Ben çok anlayamadım açıkçası nasıl bu kadar hızlı geçtiğine dair. Çünkü şöyle hemen hızlıca anlatayım. Burası da benim dijital günlüğüm gibi olduğu için başıma gelenleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Hem bana anı olsun hem de sizinle paylaşmak çok eğlenceli bence. Şimdi ilk olarak ben ve kardeşim korona olduk. İkimiz birlikte aynı anda ama çok hafif geçirdik aslında. Yani öyle hastanelere falan düşmedik. Sadece böyle grip gibi geçirdik. Çok yorgunluk, işte tat koku alamıyoruz falan. Bu şekilde biz 2 hafta boyunca odamızdan hiç çıkamadık. Gerçekten birazcık sıkıcı günlerdi çünkü yani normalde de zaten çok sokağa çıkan birisi değilim ama zorunlu bir şekilde evde durabilmek gerçekten çok zor. Hastalığı ağır geçirenlerle empati daha kolay yapabiliyorsunuz ve durumun ciddiyetini daha iyi anlayabiliyorsunuz odada hiç çıkmadığınız zaman boyunca. Sonra biz birazcık böyle toparlıyoruz kendimizi, artık karantinamızın 2. haftasına falan geldik derken babam bu sefer korona oldu. <laughs> Yeni bir süreç onunla başladık tabii ki de. Sonra o da kendisi birazcık daha zor gibi geçirdi bize nazaran aslında. O da hiç çok yorgun hissetti, tat koku alamıyor. Onu daha çok etkiledi aslında. Ben de koku alamadığımda çok etkilendim. Çünkü bir duyunuzu kaybetmeyi bir tek duyusunu kaybeden anlayabilirsiniz. Gerçekten o empati yapabilmesi çok zor bir güç. Şu an anlattığımda belki basit geliyor olabilir ama bir duyunuzu kaybettiğinizde çok zorlanıyorsunuz. Kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Biraz eksik hissediyorsunuz bile diyebilirim. O yüzden bayağı zor günler geçirdik ama şimdi hepimiz toparladık. Zaten şu anda bu kaydı yaptığımda Kasım'ın 29'u. Biz 27 gündür falan çok aşırı zor günler geçirdik. Tabii ben okula gitmeye başladım 2 haftanın sonucunda. Bu arada sınav haftamızdı. İlk hasta olduğumuzda en büyük telaşımız sınavdı. Sınavlarımız var, gidemeyeceğiz okula, ne yapacağız falan diye. Tabii sonra raporlarımızla o işi hallettik ama sonrasında anlıyorsunuz ki gerçekten sınav o kadar önemli değil. Şu anda bizim sağlığımızın, eski düzenimizin özellikle yerine gelmesi en önemli şey. Sınav ikinci plana gitti ama ilk aklınıza tabii ki sınav geliyor. Öyle bir durumla karşılaştığınızda. Neyse, daha fazla uzatmayayım bu hastalık muhabbetiyle. Birazcık sıkıcı olabilir çünkü. Şimdi ben tabii bu evde çok vakit geçirdiğim için neler yaptım bu 2 haftalık karantina, hatta belki 3 bile olabilir çünkü ilk hafta <laughs> kendimizi grip sandığımız için odamızdan çıkmıyorduk. Neyse, hemen başlayayım. İlk olarak Kulüp dizisini eminim herkes duymuştur. Türk yapımı, Netflix'te. Ünlü oyuncular oynuyor. Gökçe Bahadır, Salih Bademci. Gerçekten harika oyunculuklar sergilenmiş. Özellikle Salih Bademci'nin rolüne bayıldım. Çok çok güzel. Üstesinden çok iyi gelebilmiş. Dizinin sanat yönetmeni harika. Direkt bir dönem dizisi bu arada bahsedeyim. Bir kulüpte geçtiği için ismi Kulüp gibi geldi. Daha yayınlanmamış bölümleri de varmış. 6 bölüm yayınlandı.
Diğer bölümlerini de merakla izliyorum. Böyle merak uyandırıyor mesela şu anda son 4 bölümde neler olacağını, eksik ne kaldığı hemen orada hatırlayacağız. O yüzden kulübü öneririm eğer dönem dizilerine benim gibi meraklıysanız. Ben çok meraklıyımdır. Sonra gene Netflix'te Ateş Böceği Yolu diye 10 bölümlük bir dizi izledim. Çok çok hızlı gitti. Çünkü onda da her bölüm bir sonraki bölümde ne olacak diye merakla geçiyorsunuz. O yüzden 2 günlük bir dizi diyebilirim. Tabii benim çok vaktim vardı. İki yakın arkadaşın, iki kadın yakın arkadaşın 25 yıla yakın dostluğunu anlatıyor bu dizi. Ama mesela böyle ilk önce genç kızlıkları, sonra daha böyle anne olma yaşı, sonra geri dönüp işteki genç kızlık zamanları falan böyle çok tatlıydı o gidip gelmeler bence. O yüzden bunu da öneriyorum sizlere. Sonrasında tabii biz hastayız diye eğlenceli şeyler de olmuyor değildi. Kerimcan Durmaz'ın yeni şarkısına bayıldım. Çok çok güzel bir şarkı. Klibine de bayıldım. Çok güzel. Hatta Twitter'da gördüm galiba. İşte ilk şarkısında uzaya çıkacağım deyip ikinci şarkısında uzaya çıkan Kerimcan diye. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok çok güzeldi. Şarkıda oynuyorsunuz, böyle dans ediyorsunuz. Çok beğendim. Kerimcan'a tebrik ediyorum buradan da. Sonrasında ben işte evde çok vakit geçirdiğim sırada dedim ki böyle sıcak bir aile dizisini istiyorum. Bunun için ne yapmalıyım? Sonra böyle düşündüm işte eskiden ne izliyorduk falan diye. Sonra Papatyam dizisi aklıma geldi ve YouTube'da bir bakayım dedim var mı Papatyam diye. Gerçekten de bütün bölümleri YouTube'da mevcut. Ben YouTube'dan izledim. YouTube'da tabii çok reklam giriyor arada ama gene de dayandım ve izledim. Papatyam'ı çok beğendim. Çok klasik böyle sonucunda nasıl bağlanacağını. Her bölümün sonu mutlulukla bitiyor. Aradığım şey de benim zaten buydu. Birazcık motivasyona ihtiyacım vardı güzel şeyler görmeye. Her bölümün sonu güzellikle bittiği için tabii ki sonunu tahmin edebiliyorsun. Yani bir problem yaratılıyor her bölüm. Sonrasında onun üstesinden nasıl geliyorsunuz? Aile dizisi işte. Klasik bilirsiniz. Çok çok hoşuma gitti. O yüzden böyle çok akan bir şey. Yani bazen hızlandırıyorsunuz tabii. Böyle çok güzel eleştiriler de var tabii zamanına göre 2009 yapımı bir 2009-2011 yılları arasında yayınlanmış bir dizi. O dönemin olaylarından bahsediyor. Böyle küçük arada kamu spotları veriyorlar dizide. Böyle çok zaten bir aile dizisi anlayacağınız. Ve özellikle Metin Akpınar'ın performansıyla orada tekrardan karşılaşmak gerçekten harika bir oyunculuk. Tabii ki de bunu söylememize zaten gerek yok. Ama çok çok beğendim. Sonra ben de bir Metin Akpınar fanlığı başladı bu dizinin akabinde. Sonra kendisinin Netflix'te İyi Ki Yapmışım adlı belgeselini izledim. O da çok güzel. Böyle onun hayatı, kaç yıldır bu işe emek verdiği, nelerin üstesinden geldiği, kaç oyunda nasıl oynadığı gibi gibi böyle bir sürü şeyle doluyorsunuz bilgiyle ve tiyatroyla alakalı. Böyle eğer ilginiz varsa tiyatroya kesinlikle öneririm. Sonrasında bu fanlığım <laughs> devam etti Metin Akpınar'a karşı. YouTube'da bir sürü de böyle birkaç tane röportajını izledim.
Orada da çok güzel dersler veriyor. Böyle her konuşmasından bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. O kadar deneyim, o kadar bilgi ki böyle konuştuğunuzda umarım sizin de kesinlikle ilginizi çekebileceğiniz bir şeyden muhakkak bahsediyordur. Sonrasında çok oradaki röportajlarını da dinlerken YouTube'da sonra şu anda 80-81 yaşlarında ve tekrardan bir gösterisi olacağını öğrendim ve tekrar o gösteriye gitmek için böyle bilet kovalamaya başladım. Çünkü çok fazla şey yok. Böyle 2 haftada bir ya da haftada bir kez sadece oluyor ve Kasım ayında başladı benim hastalığımla beraber. Biletler yayınlanıyor. Böyle Metin Akpınar ile Muhabbet adlı bir gösterisi var. Oraya çok gitmek istiyorum. Çünkü kendisine fotoğraf çekilmek istiyorum. Mesela ben normalde hiçbir ünlüyle falan fotoğraf çekilmek istemem. Lüzumsuz bulurum. Ama kendisininle çok büyük bir bağ kurdum <laughs> şu anda. Ve onunla acil fotoğraf çekilmek istiyorum. Oraya gitmek istiyorum açıkçası. İstanbul'daysanız İstanbul Ünik'te yapılıyormuş gösterileri ve ben de gitmeyi düşünüyorum. Umarım bir sonraki podcast'ımda oraya gittim diyebilirim sizlere. Sonrasında bir kitap okudum arkadaşlar. Kitap çok güzeldi. Balıkçı ve Oğlu adlı Livaneli'nin bir kitabı. Aşırı aşırı güzel. Çok güzel akan bir kitap. Böyle yavaş yavaş olmuyor. Her sayfasında bunda da heyecanlanıyorsunuz. Fark ettiyseniz benim için kriter heyecanlanabilmem bir şeyde. O zaman daha çok bağlanıyorum. Bu kitabımızda da göçmenliğin zorluğu diyebiliriz aslında. Bir balıkçıyla oğlunun hikayesini anlatıyor. İsminde de olduğu gibi. Lakin içerisinde aile, göç, doğa, ebeveynlik gibi birçok konuya da değiniliyor tabii ki de. O yüzden eminim siz de kendinizden bir parça bulacaksınızdır bu kitapta. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir bölüm olmuştur sizin için de. Benim için öyle oldu. Burası gerçekten de dijital günlüğüm gibi oldu. Sonra ileride baktığımda bunları da yaşamışım, bunları sevmişim diyebileceğim. Burası sayesinde çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde.